Bu arada bu yıkımlarla ilgili şunu da söyleyelim. Muhakkak zaten bölgede yaşayanlar, özellikle depremi çok acı bir şekilde yaşayanlar bilirler ama bilmeyen dostlarımıza da hatırlatmış olalım. O binaların hepsinin aynı anda yıkılması çok mümkün değil. Çünkü yıkıldıklarında bir takım işte tozlar, o asbest, o malzemeler insanlara zarar verebiliyor. O yüzden bu sürecin kontrollü gitmesi gerekiyor ve süreç depremden bu yana yavaş yavaş devam etmek durumunda insan sağlığı açısından. Efendim şimdi Kahramanmaraş merkezli depremde evleri yıkılan depremzedeler diyeceğiz. Kış yaklaştı malumunuz, kışa hazırlanıyorlar. STK'lar tarafından hazırlanan 176 prefabrik konut daha depremzedelerimize teslim edildi.
Depremde evleri yıkıldı. Yaklaşan kışta sıcak bir yuvaya sahip olmaları için sivil toplum kuruluşları el birliği yaptı. Kahramanmaraş merkezli deprem Hatay'ın Samandağ ilçesine büyük zarar verdi. Karadeniz Sivil Toplum Kuruluşları Konfederasyonu depremzedeler için 176 prefabrikten oluşan sivil toplum köyü kurdu.
176 adet prefabrik evi AFAD Başkanımıza teslim ettik. Bu evlerimiz gerçekten yaz ve kış çok rahat konaklayabileceğimiz evlerden oluşuyor.
Hazırlanan prefabrik evler törenle sahiplerine teslim edildi.
Bu yaklaşan kış aylarında sıcak bir yuvayla bir nebze de olsa destek sağladığımız bu hemşerilerimiz, vatandaşlarımıza devletimizin üstün gayretleriyle de çok kısa bir sürede de kalıcı konutlarla da inşallah eski huzurlu hayatlarına dönmelerini hep birlikte sağlayacağız.
Törende arama kurtarma çalışmaları için Zonguldak'tan bölgeye gelen madenciler de bir konser verdi.
Sefa geldiniz dostlar.